<laughs> Merhaba. Guluk guluk ses geldiğine göre biz neredeyiz? Plajda, değil mi? Plaja mı geldik? Bugün yüzmek mi istiyorsun denizde? Anam Elif bak, paraşüte bak. Elif tam ileride görüyor musun? Küçücük. Paraşüt. Çok uzakta çünkü. Ne kadar güzel değil mi? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Merhaba desene misin arkadaşlara? Merhaba. Biz yüzmeye geldik plaja. Mayonun içinde galiba. Hadi çıkar o zaman üstündekine, girelim hemen denize. Bak bakalım soğuk mu su? Soğuk mu? Yapma ya. Yüzmeyecek mi yoksa? İstemiyor musun yüzmek? Soğuksa yüzme o zaman hiç. E bir de ne istersen canım gene de. Oyuncak getirdin mi? Ah, ne getirdin? Oo. <laughs> Kamyonla burada mı oynayacaksın? Plajda öyle mi? E, bunlarla evde oynanır ya. Plajda oynanmaz. Ben öyle biliyorum. İyi hadi aç bakalım o zaman. Aç bak. Aa, bunlar kamyon olduğu için bunlara taşları koyup ev yapabiliriz bunlarla, değil mi? Hmm, iyi hadi o zaman. Hadi biraz yüzelim sonra açalım istersen bunu. Olur mu? Hadi. Hmm. Sarı siyahmış bu kamyonlar. Güzel. Nereye götüreceksin taşları? Burada mı kalacak? Hmm. <laughs> Çok güzel bir oyuncak getirmişsin Elif. Ben dedim oyuncak herhalde sen araba şey falan getirdin. Prenseslerden birini falan getirdin. Yüzmeye mi götürüyorsun onu? Boşalttın mı hepsini? Su almaya mı gidiyorsun? Hem su hem de taş, taş doldurduk Elif. Oo, çok zor bu yollarda gitmek Elif.
Hadi boşalt bakayım. Of. Hepsini boşalttın. Bravo. Aha, senin şeyi deniz götürüyor. Kepçeyi. Kepçeyi deniz götürüyor. Ha, ikisi de gidiyorlar. Hadi bu benim olsun. Kepçe de senin olsun. Veya kepçe benim olsun. Hangisini istiyorsun? Kepçeyi mi? Ben de bunu istiyorum. Çok zor gidiyor ha bu yollarda Elif. No, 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 no. No, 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 no. Ben şimdi buna hep büyük taşları koyacağım. Sonra onları getireceğim denize.
Sana
O Elif çok taş oldu burada. Sadece büyük taşları koyuyorum. Çok zor gidiyor ya bu Elif. Aha geldi. Denize geldi. Bunları şimdi denize boşaltacağım. Boşalttı, görüyor musun? Sen onu mu istiyorsun? Değişelim mi? İyi tamam, değişelim hadi. Ben şimdi bunu alayım. Geri geri gidiyor bak. Yukarı geri geri çıkıyor. İstersen ben kepçeyle senin kamyonu doldurayım.
Evet.
Bak şimdi. Heh. Şimdi bak kepçeyle hepsini dolduracağım.
Ah, hepsi döküldü yere Elif. Boşaltıyorum hepsini. Tamam, sizin kamyon doldu. Götürebilirsiniz istiyorsanız.
Tamam.
Evet, boşaltın şimdi. Çok güzel. Şimdi sen oradan su getir kamyonla istersen. Elif bunlar biraz dursun da sen istersen biraz yüz gel. Bunlar dursun da sen biraz yüz istersen. Hadi, hadi biraz yüz gel sen. Senin deniz yatağını vereyim mi? Onun üstüne yat, onun üstüne yatacaksın mı? Hadi getir gel o zaman, şişireyim ben deniz yatağını. Getiriyor musun? Çok güzel mi? Çok büyük taş mı var? Düşersin, hadi dikkat et. Getir gel deniz yatağını. Aa, çok güzel Uğur böceği. Uç uç böcek. Annen sana telli pabuç almış. Uç uç böcek. Hadi konsun parmağını. Uç uç böcek. Annen sana gitti. Gitti. Bay bay böcek. İyi sen yüz, ben şişiriyorum. Ne oldu? Gözlerin mi yandı gene? Bak şişirdim senin deniz yatağını. Atayım mı? Yetişebilecek mi? Atıyorum. Bir, iki, üç gitti. Haydi bay bay. Bay bay. Çok uzağa gitme bakalım. <laughs> Anne merhaba, anne merhaba. Elif. Elif. Bak bunu da şişirdim.
Hadi gel. Atayım mı bunu? Elif. Atayım mı? Kap. Bir, iki, üç.
Ne oldu? Ya var ya nasıl yalan?
Ters tarafa gidiyorsun. Yanlış tarafa gidiyorsun.
Gelme gelme.
Al gel. Çup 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 çup.
Timsah timsah. Gel. Yerlerim var mı?
Nasıl deniz yatağı güzel mi? Yoksa timsahla mı yüzmek daha güzel Elif? Ha? Hangisi daha güzel? Timsah mı bu mu? Bence timsah daha güzel.
Bırak lan bırak. Öldü.
Top gidiyor, top gidiyor, yakala. Koy bunun üstüne.
Allah.
Ben bunun üstüne taş, taş koyayım, şey olmasın. Gitmesin. Gidiyor musun yeniden?
Korktu lan çocuk.
Hadi bay bay o zaman. Topu götürme istersen.
Hadi. Hadi.
İstiyorsun da düşerse kim alacak onu? Yanlış tarafa gidiyorsun ama. E, iki taraftan ellerini çırparak gidebilirsin böyle. Ellerinle çek suyu. Evet, bravo, bravo, bravo. Çek, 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 gidersin öyle.
Dal dal sen.
<laughs> Olduğun yerde dönüyorsun. Çünkü sağ kolun daha hızlı çalışıyor.
Şeytanisini lan ben bak. <laughs>
Elif.
Hayat öldü ya aklında olsun.
Hadi size, size savaş açtım size, hadi.
Şaka yaptım şaka, ayağını yiyor. Güzel.
<laughs>
Ya. Bir bir çekiyor. Gidiyor lan. Ya ya amına koyayım ya ya.
Sakın kafanızdan çekmeyin ha.
Geç oraya.
Tamam tamam, atmıyorum, atmayacağım, atmayacağım, gelin. Atmıyorum, atmıyorum, tamam.
Adam gitti amına koyayım. Gitti gitti öldü. Lan.
<laughs> Gelin hadi gelin, gitmeyin ya.
Lan gitti vurur.
Top top top, yakala hemen topu.
Oğlum harbi gitti ha.
Lan vurun. Hala çıkmadı lan bu.
Oğlum güldürmeyin. Gülmesem bir yirmi saniye daha durur.
Elif çıkamıyor musun üstüne?
Çıkardım kafanı da. Aha. Güzel bir kuvvet bulduk. Şimdi çekme gel.
Yine, yine glaz. Gözler, gözler, göz. Evet, evet, evet. Size kaçmayın, kaçmayın. Gelin yakına. Uzağa gitmeyin. Gelin yakına, gelin. Bir şey yok, bir şey yok.
Şu an layık değil takmamış ya. Ne yapıyorsun lan? Oğlum biraz daha çekeyim.
Ses o çok güzel çıkıyor be. <laughs> Gel, gel. Korkma, korkma, gel.
Köpek balığı ciğeri bulan var mı?
Atmıyorum, atmıyorum.
Ne yaptın lan sen? Bak aynı soru.
<laughs> Çok iyi.
Ayağım olabilir, olmayabilir.
Tamam, tamam, atmıyorum, atmıyorum. Tamam, bitti. Söz, söz, savaş bitti, tamam. Barış, savaş bitti. Topu al Elif. Elif, topu al, topu al bak. Top gidiyor ama attınız topu oraya, alın onu. Al, al. Atmayacağım, atmayacağım, taş atmayacağım.
Çıkmıyorum.
Oğlum bence
Ya dedim. İbo. Ha.
Çünkü beyaz işi yalan oldu. Hadi gidelim oraya.
Beyaz şarap.
Getir, getir öyle. <laughs> Öyle yüzmek daha kolay olur.
İnanılmaz değil. Hadi oraya gidelim. Dur bak. Tam zamanı bak.
Tamam abi, girmesen bile oraya gel bize. Aşağıdayım.
Çok çabuk olmuş zaten işte. Gel, gel bir beş dakika istiyorum. Kanka gelsin.
Gel gel, benim benim bir planım var Elif. Deniz, deniz yatağını getir. Gözüne su mu kaçtı gene? Deniz yatağını getir, deniz yatağını. Kamyonlarla oynayacağız bak. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bu kepçe kamyona taş dolduracak. Ondan sonra deniz yatağının üzerinden tam denizin ortasına götürecek, bırakacak, anladın mı? Hadi. Heh. Şöyle. Kamyon burada. Evet. Bak bak bir saniye bir saniye. Dur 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 dur. Şimdi bak böyle buradan dolduracaksın bunu, anladın mı? Dur dur. Buradan böyle koyacaksın bunun içine. Heh. Tamam. Dur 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 dur. Boşalt hepsini. Heh, bir tane daha doldur öyle. Dur dur dur. Geriye böyle. Bunu indir şimdi kepçeyi aşağıya. Şimdi kepçeyi doldur. Tamam. Şimdi kepçeyi yukarı kaldır. Kepçeyi yukarı kaldır. Heh. Dur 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 dur. Tamam. Daha fazla taşıyamaz. İki tane yeter. Tamam, kepçe kalsın burada şimdi. Kamyon yavaş. Dönsün kamyon. Kamyon kendisi gidiyor Elif. Tamam, boşaltsın hadi orada kamyon suyu. Deniz, hadi sen boşaltacaksın tabii. Şoförlüğünü yapacaksın, gel. Hepsini boşaltsın kamyon. Hepsi boşaldı. Görev tamamlandı. Kamyon doldurduk yine Elif. Gidiyor kamyon. Oo, kamyonun yolları çok engebeli Elif. Kendisi gidiyor. Hadi boşaltsın orada yükünü kendisi. Hop, hepsini denize. Hoppa. Gelsin gene engebeli yollardan. Hop. Tamam. Dolduralım yeniden. Kamyon da geri geri yanaşsın kamyonda. Kasasını da indirsin.
Tamam yeter yeter. Bir tane daha doldur bence. Taşır bu. Sen doldur bir tane daha. Evet doldur mu? Oh tamam, bence bu yeter kamyona. Kamyon yavaş yavaş gitsin. Hızlı gitmesin çünkü yollar çok kötü. Oho sen çok kötü bir şey, çok kötü şoförsün sen. Çok hızlı gidiyorsun. Hadi boşaltsın bakayım oradan. Hop çok güzel. Şimdi geliyor geriye kamyon. Oh, kamyonun kasası bozuldu.
<laughs> Evet, kalsın.